Hayata Dair Püf Noktalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evlerinizde yapabileceğiniz doğal bir antibiyotik tarifim var. Bu tarifim özellikle kış aylarında eğer gripseniz, öksürük, nezle, boğaz ağrısı, boğazda bir takım enfeksiyonlar, boğazda şişme ve benzeri soğuk algınlıklarına çok iyi gelebilecek bir karışım. Bu karışımı üç yıldır kullanıyorum. Özellikle çocuklarıma üç yıldır antibiyotik kullanmıyorum. Bu karışım onlara çok iyi geliyor. Sizlere de mutlaka tavsiye ederim. Şimdi karışımımız için gerekli malzemelerimize geçelim. Orta büyüklükte bir limonum var. Taze zencefilim var. Bu boyutlarda üç tane kullanacağım. üç diş sarımsağım var. Doğal balım var. Mutlaka doğal olması gerekiyor. Üzüm pekmezim var ama keçi boynuzu pekmezi olursa daha da fayda sağlar. Birkaç adet karanfilim var. İlk olarak limonumu ince ince doğrayacağım. İçerisinde bol miktarda C vitamini olduğu için soğuk algınlığına çok iyi geliyor. Bu şekilde hepsini doğruyorum ve zencefillerimi, sarımsaklarımı da aynı şekilde doğrayacağım. Mutlaka taze zencefil kullanmamız gerekiyor. E, zencefili bu şekilde dilimlere ayırabiliriz de ya da istersek rendeleyebiliriz. Biliyoruz ki zencefil öksürüğe, grip, soğuk algınlığına, solunum yolu hastalıklarına çok iyi geldiği için metabolizmayı güçlendiriyor. Fakat zencefil e, alerjen bir madde de olduğu için iki yaş altı çocuklarınıza bu karışımı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. E, çünkü alerji yapabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi e, zencefilimi doğradıktan sonra sarımsaklarımı da aynı şekilde doğrayacağım. Sarımsak bağışıklık sistemini çok fazla güçlendiriyor. B altı, C vitamini, D, demir ve aynı zamanda içerisindeki magnezyum sayesinde soğuk algınlığına karşı koruyor. Fakat biraz koku yapıyor. İsteğe bağlı sarımsak koymayabilirsiniz. Fakat koyarsanız daha da hızlı etkisini göreceksinizdir. Evet, böyle temiz bir kavanozumuzu içerisine doğramış olduğumuz e, zencefilimizi, sarımsaklarımızı ve limonumuzu koyuyoruz. Bu karışım gerçekten çok iyi. Ben bir hafta önce çok hastaydım e, ve boğazımda müthiş bir yanma vardı. Bu karışımı yaptım ve yapmışken de sizler için de çekmek istedim. E, faydasını çok güzel bir şekilde gördüm ve özellikle bu korona zamanında gerçekten bağışıklık sistemimizi güçlendirecek güzel bir karışım. Her gün bu karışımdan ailecek içip e, kendimizi koronaya karşı da koruyabiliriz. Evet, karanfilimi de içerisine e, koyduktan sonra e, pekmezimi gördüğünüz gibi üzerine gelecek şekilde koyuyorum. Burada önemli olan limon ve zencefilin açıkta kalmaması. Eğer e, yeterince bal koymazsak, üzerini kapatmazsak hızlı bir şekilde küflenebilir, üzeri bozulabilir. O yüzden üzerini örtecek şekilde bol miktarda bal ilave ediyoruz. Bu şekilde üzerine iyice doldurduktan sonra kapağını sıkıca kapatacağım ve bir gece bekleteceğiz bu karışımı. Bir gece sonra karışımın sulandığını göreceğiz. Artık şurup kıvamına gelecek. Yani sulandığı zaman bozulduğunu sanmayın. Tam aksine daha da şifalı olacaktır. Bu şekilde bu karışımımızı iki ay boyunca kullanabiliriz. Fakat buzdolabında muhafaza etmemiz gerekiyor. Bu karışımı iki yaş altındaki çocuklar için kullanmamak gerekiyor. Bunu tekrardan belirtmek istiyorum. Çocuklarımız için günde iki defa iki tatlı kaşık kullanabiliriz. Büyükler için de günde üç defa bir yemek kaşığı şeklinde kullanabiliriz. Umarım sizler de bu karışımı yapıp memnun kalırsınız. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı, gelen bildirimlerden de haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın.